Diyabet sinsi bir hastalık. Adı şeker hastalığı ama acı bir hastalık. Buna dikkat çekelim, kontrollerimizi yapalım. Herkes hiç ölçtürmediyse gidip bir kan şekerini ölçtürsün. Tanı konanlar varsa onlar takiplerini yapsınlar. Sağlıklı beslenelim, hareket edelim, günde 10.000 adım atalım. Bunları söylüyoruz, belirtiyoruz. Çünkü bu hastalık önlenilebilir bir hastalık, ön alınabilir bir hastalık. Sevdiklerimiz, biz zarar görmeyelim, insanlar bilinçlensin arzusuyla bu faaliyetimizi gerçekleştiriyoruz. Onun için bir kez daha herkese harekete geçin, şekerinizi ölçtürün, sağlıklı beslenin, kendinizi ve sevdiklerinizi koruyun diyoruz. İnşallah bir sonraki senede bu etkinliklerimizi gerçekleştiririz. İnsanların da daha farkında olduğu sağlıklı bir toplumda yaşamaya devam ederiz diyorum ben. Tekrardan bu yürüyüşe katılan arkadaşlarıma, renklendiren bando ekibimize teşekkür ediyorum.